Yastık.
Lastik. Efendime söyleyeyim. Araba.
Biz mesela yağ yanmışsan bir şey söyleyeyim.
Anlayamadım.
Yağ yan.
Yayan ne?
Yağ mesela yağ.
Ya.
Evet.
Ya mı söyleyeceğiz?
Yağ yan. Basayan bir şey. Yastık.
Ha, ya ile başlayan, la ile başlayan bir şey söyleyeceğiz. Sen lastik dedin. Sıra bana mı geçti?
Evet.
Lamba.
Şimdi ya.
Şimdi sıra annede.
Yok şimdi sadece biz ikimiz oynuyoruz.
Ha, ikimiz oynuyoruz. Şimdi ya'ya mı geçtik?
Ya.
Ben mi söylüyorum, sen mi?
Ya ya. Ya'ya geç.
Ben söyleyebilirim. Şu an hazırım. Sen mi söyleyeceksin, ben mi söyleyeceğim?
Ben söyleyeceğim.
Söyle.
Bir kere ben, bir kere sen.
Söyle. Ben hazırım.
Ya.
Söyleyeyim mi?
Ya ya.
Yağ.
Evet.
Yemekteki yağ.
Evet.
Doğru olabilir. Sıra bende mi?
Evet.
Yağmur. Sıra sende.
Ya da A yan basıyorum bir şey.
A.
Evet.
A ile başlıyor.
A.
Sen mi söyleyeceksin, ben mi söyleyeceğim?
Ben söyleyeceğim.
Söyle.
Araba.
Değil miydi ya?
Araba.
Aha mı?
Araba.
Araba. Sıra bana mı geçti?
Evet.
A ile başlayan akü.
Bildim.
Bildim, evet. Sıra kimde? Bura mıydı Efe?
Akuy. Evet.
Buradan mı dönmüştü?
Evet.
Burada değilmiş oğlum.
Ne?
Burada değilmiş. Sıra kimde?
Akuy araba.
Akülü araba. Doğru.
Hı?
Sıra bana mı geçti?
Evet.
Armut.
Evet.
Doğru. Sıra sende.
Anahtar.
Anahtar çok güzel. Sıra bana geçti. Efendim.
Tekerlek olsun.
Tekerlek olmaz. A ile başlamıyor. A ile baş. Ampul.
Evet.
Evet, doğru. Sıra sana geçti.
Sisiyici olsun.
Evleri geçmişiz. Çok gelmişiz ya. Şuradan dönüş yapalım.
Biz dağları bile geçmişiz.
Dağları bile mi geçmişiz yahu?
Evet.
Allah Allah.
Evi bile gelmişiz.
Allah, nasıl geçtik? Hayret bir şey. Şimdi sıra sende mi?
Evet.
A ile başlayan.
Ayamaz yan. Tekrar söylediklerimizin aynısını söyleyebiliriz.
Hayır, öyle bir şey olmaz. O zaman ben hep aynı şeyi söyler dururum. Sürekli anahtar, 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 anahtar derim. Sıra sende.
Akuy araba.
Akülü arabayı söylemiştin.
Çöp.
Çöp A ile başlamıyor. Ben sana ipucu vereyim mi?
Evet.
Mesela <clears throat> Mesela bugünkü çocuk senin neyin oldu?
Çocuğum.
Ne oldu? Senle ne oldu?
Bebeğim.
Hayır, ne oldunuz siz ikiniz?
Kardeş.
Başka? Neyin oldu senin?
Benim neyim oldu?
Neyin oldu?
Bebeğim.
Neyin oldu?
Ay.
R A
Spa. Spa seni
A.
K
yerim.
A.
Arka Arkadaş.
Kardeşim. Evet.
Çok doğru. Sıra bana geçti. Sıra bana geçti. A ile başlayan bir şey bulmam lazım acilen. Ayna.
Ayna.
Hı hı. Nasıl gireceğiz buraya?